Şimdi astrolojinin ikinci burcu olan boğa burçlarına bakalım. Boğa burçları dişil ve negatif özelliktedir. Elementi topraktır, niteliği sabittir ve yönetici gezegeni Venüs'tür. Özelliklerinden bahsetmek gerekirse boğa burçları acıya dayanıklıdır. Çalışmayı, üretmeyi severler. Boğa burcu dokunmayı da çok sever. Yani aslında dokunmaktan ziyade dokunmak, görmek, konuşmak. Boğa burçları için soyut kavramlardan ziyade somut kavramlar ön plana çıkar. Onlar illa bir şeyi görecekler, duyacaklar, bilecekler ancak öyle inanırlar. Yavaş hareket ederler, temkinlidirler, keyiflerine oldukça düşkündürler, boğazlarına çok iyi düşkündürler, çok lezzetli yemekler yesinler, çok rahat yataklarda yatsınlar, böyle miskin miskin hareketler olsun. Hani çalışmayı, üretmeyi sever ama keyfine de aşırı düşkündür. Atıyorum tatil günleri vardır, İş yapmak istemezler. Keyfime bakayım, aman o çamaşırda dursun, bulaşıkta dursun, aman şurada dursun derler yani. Kendilerini çok yormazlar. Beş duyu organıyla birlikte algılamak isterler ve güveni o şekilde sağlarlar. Risk almayı sevmezler. Genelde koşullarını korumayı isterler daha çok. Paranın varoluşuyla beslenirler. Yani şöyle diyeyim, bir boğa burcu varsa çevrenizde, cebinde parası varsa, o an garanti değilse mutludur yani. İnatçı, sabit ve yavaş oluşları bazı fırsatları da hayatlarında kaçırmalarına sebep olabilir. Maddi güçlerini hep elinde tutmak isterler. Kıskançtırlar, devamlılık arz ederler, düzen ve istikrar sağlarlar. Yani bir boğa burcu bir işe başladıysa o işi bitirir yani. Öyle maymun iştahlılık yapmaz. Gerçekten sadakatli burçlardır. Yani bir insanı severlerse, bir işte çalışırlarsa onun hakkını verirler yani. Sevdiklerinin de yaptıkları işin de hakkını verirler. Boğa burçları güvenilir olur. Sağlamcıdır. Güzelliklerine de düşkünlerdir. Estetik kaygıları da vardır. Sadıktırlar, koruyucudurlar. Boğa burçları gerçekten Venüs'ü, yani yönetici gezegeni de Venüs olduğu için estetik, güzellik, işte yakışıklılık, böyle şeylere önem verirler. Yükseleni boğa burcu olan birisi mesela boylu poslu olur. Böyle kendini gösterir. Hani işte biz hep şey deriz, işte Aslan burcu bir ortama girdiği zaman kendini dikkati çeker, kendini gösterir falan deriz. Bu herkesçe bilinen bir şeydir ama boğa burçları da öyle. Temiz kıyafetler giyerler, pahalı güzel zevkleri vardır. Güzel yerlerde yiyeyim, güzel yerlerde içeyim.
Bunlardan keyif alırlar. Hayatlarını o şekilde düzene koyarlar. Ama gerçekten çalışkan ve üretken insanlardır da. Yani hem keyfine düşkün olup hem çalışmak hem üretmek gerçekten büyük istikrar ister ve boğa burçları da bunları oldukça taşırlar.